Eşin seni sürekli suçluyorsa ve sen psikolojik olarak bir şiddete uğradığını düşünüyorsan muhtemelen eşin seni çok kıskanıyor olabilir, kendisi çok yetersiz olabilir veya eşin suçlamayı ailesinden öğrenmiş olabilir. Dolayısıyla da öğrendiğini senin üzerinde deniyor olabilir. Bu durumda ne yapman gerekir? Bu biraz zor olsa da o suçlamaların hepsini elinle kenara itip ne olduğunu fark etmen lazım. Gerçekten onun dedikleri mi yoksa çok farklı bir şey mi var? Nitekim gerçek bile olsa birini sürekli suçlamak, birini sürekli aşağılamak doğru bir hareket değildir.